Öncesi, açıklamaları öncesi Borsa İstanbul'da olumlu havanın devam ettiğini görüyoruz. Peki pariteler açısından beklentiler nasıl? Bu noktada X T B menkul değerlere dönelim. Araştırma uzmanı Kutay Gözgör karşımızda olacak. Kutay, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Başak Hanım.
İstersen Euro dolarla başlayalım. bir yirmi üç civarında bir bekleyiş havası var paritede ama tabii Draghi açıklamalarıyla oynaklık artabilir. E, hangi seviyeler gündeme gelebilir? Hızlı hareketler görüyoruz Draghi açıklanırken. Dün de konuşmuştuk ama kararda bir sürpriz yok. Draghi'den bir sürpriz gelirse ne olur parite?
Evet, birazdan yapılacak açıklamalar önemli sizin de ifade ettiğiniz gibi. Şimdi burada bizim takip edeceğimiz e, hükümet tahvillerini içeren bir genişleme olacak mı olmayacak mı? Bu toplantıda olmasa bile muhtemelen önümüzdeki toplantılarda açıklanması mümkün gözüküyor ki Draghi'nin daha önceki konuşmalarına baktığımızda. Fakat önemli olan bunun nasıl olacağı, hangi ülke, hangi ülkelere ne kadar alacağı, hangi bütün ülkeleri kapsayacak mı, miktar ne kadar olacak vesaire gibi açıklamaların olması bile aslında Euro dolar paritesinde ya da Draghi için güvercin tonlu bir açıklama olarak algılayacağız ve bununla birlikte Euro dolar paritesinde aşağı yönlü hareketlerin devam etmesini bekleyebiliriz. Dün de bahsettiğimiz gibi aslında önemli bir destek bölgesinin bir yirmi üç altmış seviyelerini dün itibariyle zaten aşmıştık ve şu an itibariyle gerilemeler olursa, yani bu senaryo bazında güvercin açıklamalarla birlikte ya da yeni bir program açıklanmasıyla birlikte hangi seviyeler ön plana çıkacak? Şöyle bakabiliriz. Aylık grafikte öncelikle bir iki yüz günlük ortalamaya baktığımızda hemen hemen bir yirmi iki kırk seviyelerine denk geliyor. Burası çok güçlü bir destek bölgesi. Daha öncesinde çalışmış bir on dokuzlarda ve bir yirmi seviyelerinde. Şu an ise bir yirmi iki kırk beşe denk geliyor. Öte yandan ise iki bin on yılından itibaren ara bir yükselen trendimiz var Euro dolar paritesinde. Bu, bu paritenin de e, yükselen trendin desteği de ara yükselen trend desteği hemen hemen bir yirmi iki kırk, bir yirmi iki kırk beşte. Yani burada çok güçlü bir desteğimiz var. Muhtemelen geri çekilmeler olabilirse bu seviyelerden bir yirmi iki kırklara doğru bir seviyelerden alışlar tekrardan gelebilir. Ancak bu iki yüz günlük ortalamanın altına kapanışlar olursa Euro dolar paritesi için bir yirminin bile önü açılmış olacak. O yüzden bu iki yüz günlük ortalamaya aylık grafikte denk gelen seviyeler önemli olacak gibi duruyor Euro dolar paritesi için.
Evet, dolar T L için hangi seviyeler önemli? iki yirmi dördü gördük ama oradan orada kalmadı. iki yirmi üç elli iki yirmi dört aralığında bir sıkışma var. Euro dolardan ne kadar etkileniriz? Avrupa açıklamaları bizim e, kurumuzu ne kadar etkileyebilir Kutay?
Evet, Euro dolar paritesinin bu bahsettiğimiz senaryo gerçekleşirse, yani bir yirmi iki kırklara doğru bir hareketle beraber dolar endeksinin yükseldiğini, belki doksan yakını, doksan seviyelere yakın bir hareket edebileceğini bekleyebiliriz. Bununla birlikte doların güçlenmesi dolar Türk lirası paritesinde de liranın değer kaybetmesine sebebiyet verecektir. Şimdi liraya baktığımızda bu senaryo bazında iki yirmi dördün, iki yirmi dört yirmi aralığının dolar Türk lirası için iyi bir direnç olduğunu gözlemledik. E, bu senaryoyla birlikte tekrardan bu iki yirmi dört yirmi, iki yirmi dört kırk dirençine doğru bir hareket görebiliriz. Fakat kalıcı olup olmadığımızı görmemiz için ise günlük kapanışı özellikle iki yirmi üç yirmi seviyenin üzerinde olacak mı olmayacak mı o önemli olacaktır. Fakat tabii Euro dolar paritesinin aşağı gelmesiyle birlikte gün içerisinde liranın da değer kaybettiğini göreceğiz gibi duruyor şimdilik.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Kutay Gözgör değerlendirmeler için. Avrupa Merkez Bankası'nın kararını gördük. Bir sürpriz yok. Bakalım Draghi neler söyleyecek? Saat on beş otuzdan itibaren canlı olarak C N B C'den takip edebilirsiniz. Saat on altıdan itibaren gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.